Öğrenecek çok şey var. Bize katılın çocuklar. Blippi! Oh, merhaba. Ben Blippi. Şuna bakın. Bu benim metal dedektörüm. Yer altındaki metalleri bulmak için kullanılıyor. Gözlerimizle göremediğimiz metalleri buluyor. Ama henüz bir şey bulamadım. Oh, duydunuz mu? Ha, bir şey bulmuş olmalıyız. Ha, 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 vay canına. Şuna bakın. Bu bir anahtar. Vay canına. Gerçekten çok büyük bir anahtar. Aa, acaba kime ait? Hey, Güney Pasadena, Kaliforniya'daki çocuk mücevher salonuna ait gibi görünüyor. Oraya gitmeye ne dersiniz? <laughs> Çok eğlenceli olacak. Oo, işte geldik. Burayı çok seviyorum. Hadi içeri gidelim ve neler olduğuna bakalım hadi. Vay canına. Oo, burası çok hoş. Şuna bakın. Elmas büyüteci bu. Evet, çok güzel. Şu devasa elmasa bakar mısınız? Aşağıya ışık yansıtıyor ve her şeyi çok daha yakından görüyorsunuz. Bunun gibi, bu taş parçası gibi vay canına, ya da şu altın paralar ya da şu kolyeler ve şu bilezikler. Burası harika. Şuna bakın. Bu korsan gemileriyle ilgili bir kitap. Vay canına. Hiç korsan gemisine bindiniz mi? Korsan gemilerine bayılırım. Aa, bakın bir insan.
Merhaba dostum.
Aa, <laughs> merhaba.
Çocuk Mücevher Salonu'na hoş geldin.
<laughs> Merhaba, sen de kimsin?
Ben Kelly.
Oo, Kelly mi? Çok güzel bir isim bu.
Bence hazine avına çıkmanın zamanı geldi.
Hazine avı mı? Hazine avlarına bayılırım. Siz hazine avlarını sever misiniz? Evet.
İlk gizli ipucun burada.
<gasps> Oo, gizli bir ipucu. Üstünde Blippi ve ekibi için hazine ipuçları yazıyor. Ekip mi bu sizsiniz? Pekala, hadi okuyalım. <gasps> Kulak verin bana. Gizli anlamlar var bu kağıtta. İlk ipucunuz çıkacaktır. Altın bir geminin altında. Vay canına. Bir saniye. Nerede olduğunu biliyorum.
Bekle. Gitmeden önce kılık değiştirmelisin Blippi.
Kılık değiştirmek mi? <gasps> Oo, yeni kıyafetler. <laughs> Evet.
Bol şans.
Tamam, teşekkür ederim. <laughs> Çok eğlenceli olacak. Önce kılık değiştirmeliyiz. Evet, korsan şapkamızı taktık. Çünkü korsanlar hazinelere bayılır. Sonra da bir korsan <laughs> ceketi giyiyoruz. Evet, işte böyle. Nasıl görünüyorum? <laughs> Korsan kılıcı olmadan olmaz.
<laughs> Pekala, işte gidiyoruz. Şimdi keşfe çıkıyoruz. Vay canına. <laughs> Oo, burası inanılmaz bir yer, büyüleyici. Hadi yukarı gelin. Vay canına. Şuna bakın. Oo, ah, oo, burası çok renkli ve ipucunda altın renginden bahsedilmişti. Altın bir gemi. Siz görebiliyor musunuz? Ah, evet, işte orada. Harikasınız, gidelim. Vay canına. Görünüşe göre bir ipucu daha bulduk. Altın gemi de işte burada. <laughs> Harikaydık. Ah, çok ilginç. Acaba ne yazıyor? Hey. Pembe tüylü dostum yine burada. Tüm sırlarımı anlatacak sana. Onu bulabilir misin? <laughs> Sanırım ne olduğunu biliyorum. Pembe tüylü dost. Evet, pembe tüylü bir kuştan bahsediyor olabilir. Tamam, hadi bakalım. Pembe bir kuş bulmamız gerekiyor. Siz görüyor musunuz? Buraya gel kuş. Buraya gel kuş. <laughs> Aa, hayır. Pembe bir kuş göremiyorum. Aa, belki de bu taraftadır. <laughs> İpucu aramayı seviyorum. Hmm. Bir bakalım. Ah. Ah, ah. İşte burada. Pembe kuşu görüyor musunuz? <laughs> Merhaba kuşçuk. Merhaba. Ben Blippi. Nasılsın bakalım? <laughs> Benimle kuş taklidi yapar mısınız? <laughs> Ku, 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 ku. <laughs> Pekala. İpucu da buralarda olmalı. <gasps> İşte bulduğum yukarıda. Oo, vay canına. Altın bir zincir ve bir ipucu daha. Harika. Bakalım bunda ne yazıyor? Denizin altında ihtiyacın olacak bana. Yardımcı olurum dalgıçların suda nefes almasına. Hmm. Su altında nefes almayı sağlayan bir şey bulmamız gerekiyor. Hmm, ne olabilir? <laughs> Bilmiyorum. Pekala, ganimetimizi alalım ve keşfe devam edelim. <laughs> Aa, şuna bakın. Vay canına, bu masa çok havalı. <laughs> Ha, bir ayna var. Şuna bakın. Hey, sizi görüyorum. Beni görüyor musunuz? Hey! <laughs> Çok komik. Pekala, bu masa gazetelerle kaplanmış. Tahta parçaları da var burada. Su altında nefes almamızı sağlamaz ama çok hoş. Acaba ne için kullanılıyor? Hmm. Oo, çok güzel lambalar var. <gasps> Ah! Bir zil. Dinleyin. <laughs> Duydunuz mu? <laughs> Ama burada zil değil, ipucu arıyoruz. <laughs> Oo, şuna bakın. <laughs> Merhaba. Hey! Bu bir kurbağa. Kurbağayı görüyor musunuz? <laughs> Çok komik görünüyor. Birlikte kurbağa taklidi yapalım mı? Brak, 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 brak. <laughs> Komik bir kurbağayım. Çok uzun süre su altında kalabilirler ama insanların su altında nefes almasına yardımcı olabileceğini sanmıyorum. Ha, şuna bakın. Bu ayaklı bir duvar saati. Çok büyük. Bakın, hey, bir kuş daha. Merhaba karga. Ah, yoksa bir kuzgun mu? Bilmiyorum ama çok sevimli bir kuş. Kuku. Burada bir sürü kuş var. Bu saatin işe yarayacağını sanmıyorum. Zamanı öğrenmemizi sağlar ama su altında işimize yaramaz. Hmm. Çok renkli. <gasps> Aa, misketler. Şunlara bakın. Vay canına. Büyük misketler. Dört büyük misket topla. Hmm. Biz de alabiliriz değil mi? Evet. İpucu ararken birkaç misket de alabiliriz. Şuna bakın. Bir mavi misket. Hmm, bakalım. Ah, bir mavi misket daha. Vay canına. Şimdi burada iki mavi misketim var. Pekala. Bakalım. Vay canına. Burada bir sürü misket var ve çok renkliler. Bu da öyle. Kırmızı bir misket. Bunu da alalım. İki tane vardı. Bir tane daha aldık. Şimdi üç tane oldular. Dördüncüyü bulmalıyız. Aa, buna ne dersiniz peki? Dördüncü misket. Bu kırmızı bir misket. Artık dört büyük misketimiz var. Evet, dört büyük misket. Pekala. Bakmaya devam edelim. Ha, vay canına, şu boncuklara bakın. Burada bir sürü boncuk var. Bunlar daha küçükler ama ne yazıyor? on küçük boncuk seç. Tamam, bu çok kolay. Hadi boncuk seçelim. on tane. Hazır mısınız?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, sona geldik. On. On küçük boncuk. Vay canına, rengarenkler. Bunlara gerçekten bayıldım. Çok eğlenceliydi. Ha, aa, aa, siz de gördünüz mü? Şuna bakın. Bu bir dalgıç kaskı. Evet, dalgıçlar su altında nefes almak için dalgıç kaskı takarlar. Evet, ipucumuz buydu. Bakın. <laughs> Çok heyecanlıyım, bir ipucu daha. Hadi birlikte okuyalım. Acaba ah, içinde ne yazıyor? Ahtapotun sekiz çılgın bacağı var. Hazinem senin olur, altın olanı bulursan eğer. <gasps> Tamam, ne olduğunu biliyorum. Altın bir ahtapot bulmalıyız. Evet, bu çok kolay olacak. Tek yapmamız gereken altın ahtapotu bulmak için keşfe devam etmek. Hmm. <gasps> Buraya bayılıyorum. <laughs> Çok güzel. Bakın, şurada daha fazla boncuk, misket ve hazine var. Vay canına, şuna bakın. Aa, bunun içinde bir yengeç var. Oo, şuna bakın. Çok küçük bir yengeç. <laughs> İçinde bir böcek var, gördünüz mü? Vay canına. Bu çok güzel bir böcek. <laughs> Çok beğendim. Hadi altın ahtapotu aramaya devam edelim. Vay canına. Aa, aa, bir bakalım. Görüyor musunuz? Ah. Ah, ah, evet, işte orada. Bu altın bir ahtapot, evet. Vay canına, şuna bakın. Oo, bu çok güzel. Peki, ipucumuz nerede? Aa! Vay canına, şuna bakın. Bu bir hazine sandığı. Evet, başardık. Gizli hazineyi bulduk. Evet. <laughs> Ha, ha, ah, ah, kilitli.
Ha, bunu nasıl açacağız? Hmm. Ah, bir saniye. Parktayken metal dedektörüyle bulduğumuz anahtarı hatırlıyor musunuz? <laughs> Evet, işte burada. Oo, evet. Bununla hazine sandığını açmayı deneyelim mi? Hadi bakalım. Evet. Bakın. Son hazineyi bulduk. Oo, evet. Harika, başardık.
Tebrikler Blippi.
Oo.
En eğlenceli kısma geldik. Bu ganimetlerle sihirli bir kolye yapacağız.
Oo, sihirli kolye mi?
Beni takip et.
Çok eğlenceli olacak. Hadi gidelim. <laughs>
Otur bakalım Blippi.
Aa, evet. Burayı hatırladınız mı? <laughs> Çok heyecanlandım.
İlk olarak hazineni alacağız ve tahtanın ortasına koyacağız.
Tamam. Evet, bunları nasıl topladığımızı hatırlıyor musunuz? Tamam. Sihirli hazinemizi tahtanın ortasına yerleştirelim. <laughs> Oo, bir köpek balığı dişi. Hem de altın. <gasps> Pekala, böyle mi?
Harika. Sonra boncukları tahtanın iki tarafına yerleştiriyoruz.
Tamam. İki büyük kırmızı boncuğu alalım. Sonra da iki büyük maviyi alalım. İki küçük mavi boncuk. İki yeşil boncuk. İki turkuaz yeşilimsi boncuk. İki sarı boncuk. Ve son olarak iki pembe boncuk. Hah, işte oldu.
Çok güzel oldu. Şimdi tek yapmamız gereken altın bir zincir bulmak.
Evet, öncesinde bulduğumuz zinciri hatırlıyor musunuz? Bu altın bir zincir. Vay canına, şuna bakın. Çok ağır. Hadi koyalım bunu. Tamam, yerleştiriyorum. İşte oldu. Harika. Pekala. Nasıl oldu?
Muhteşem oldu. Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Hadi kolyeni hazırlayalım. Başlıyoruz.
Oo, oo, şuna bakın. Oo, vay canına. Sihirli güçlere sahip olan bir kolye. Çok havalı.
Blippi, bunu takmanı istiyorum.
Hah, Denemek mi? Ah, sihirli güçleri var. Acaba ne olacak? Pekala, işte başlıyoruz. Oh, önce şapkamı çıkartmalıyım. <laughs> Eh, tamam, hadi bakalım. <gasps> Oo, neredeyim ben?
Blippi? Ohohoho, Blippi!
<laughs> Ah, kolye beni görünmez mi yaptı?
Sanırım.
<laughs> Vay canına, çok havalı.
Gerçekten sihirli.
<laughs> Neredeyim ben?
Seni bulabilmemiz için onu çıkartmalısın.
Tamam, çıkartıyorum.
Vay canına! Buradasın işte.
Oo! <laughs> Vay canına. Çok komik. Harikaydı. Güney Pasadena, Kaliforniya'daki çocuk mücevher salonunda sihirli bir kolye yaptık.
Memnun oldum Blippi. Sihirli günler. Tebrikler Blippi.
Evet, sizi de tebrik ederim. Harika bir iş çıkarttık. Pekala, sonra görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın. Hadi bakalım çocuklar, eğlence burada.
Blippi, Blippi.
Öğrenecek çok şey var. Bize katılın çocuklar. Blippi.